Merhaba arkadaşlar, ben Çılgın Oyuncu bin dokuz yüz üç, gerçek adım Cem. Ee, burada Kaan, Kaan Vardal diye bir arkadaşım var. Onunla yarış yapacağım. No! Evet. Benim arabam, arabam bu. Gördüğünüz gibi. Kaan.
Cem on bin lira koy.
on bin lan. On param çok az abi. bin, bin koyacağım. Param çok az. Tamam bak iki bin, üç bin koyuyorum bak. üç bin koyuyorum. Ya da vur. Hayır. iki bin koydum. Ben hazırım.
Cem videoyu bence tekrar başlat.
Yok yok. Niye?
Çok kötü başladık çünkü videoya. Bir daha başlat, bir daha.
Yok yok. Boş ver lan. iki, bir. Woohoo! Oğlum siz kimsiniz lan? Oha.
Ne aldın sen?
Ben Entiz aldım. Zentorno almış piç.
Oğlum Entisi daha yavaş.
Yok lan.
Daha yavaş hızlanıyor yani. Bayağı bir yavaş hızlanıyor.
Ya. Yani ben.
Entity almış. Entity iki yüz kırk basıyor. Ama sıfırdan altmışa üç nokta bir saniyede çıkıyor. Zentorno iki yüz on üç basıyor. iki virgül sekizde çıkıyor.
Yani.
Şey, Eder Eder
Yan, yan bendeki şey var ya, sen kesin yarışı aldın, ben sana söyleyeyim.
çünkü sen araba sürmeyi bilmiyorsun.
Biliyorum da her yerden bana araba vuruyor. Sana hiç vurmuyor.
Çünkü ben sürmeyi biliyorum.
Ha şimdi geliyor kaza yapacak, ben geçeceğim önüne.
Geçmezsen adam değilsin.
Adam değil miyim lan, yürü. Ya şu tabii şu herif de üzerime yatan yılka motor sürmese gideceğim tabii. Geçeceğim tabii. Oo, uçtum.
Evet, araba sürmeyi bilmeyenlerle yarış yapıyoruz. Neyse Allah'tan benim de şey custom yapmamda yardımcı olacak yarış kazanmam. Oh, kaza yaptım.
Heh, yetişiyorum sana şimdi. Ya ben ne kaza yaptım, yok böyle bir şey. Çocuk, sen gusüllü müsün lan?
Tamam ben düzeldim.
Sen gus...
Sen benden on iki saniye geridesin.
Kardeş sen gusüllüsün ya hakikaten.
Ben ikinci lepe geçtim çoktan.
Geçiyorum. Geçtim.
Ben ikinci lepe geçtim, on beş saniye geçti. Sonra Cem uçak yarışı falan da yapalım.
Fark etmez.
Hepsini alayım aklına.
Sen uçakta benim olacaksın lan. Aldı.
Bundan sonra sıra motorda, sonra deniz şeyleri.
Yok be oğlum ya. Yani daha farklı videolar koyacağız.
Abi ya fark ettin mi? Bana herif turu bindiriyor, ben ben geliyorum kendi entisinde. Herif almış Zentorno'yu ilerliyor ya. İş mi olur kardeş böyle ya?
Sen kendi entity'nde mi yaşıyorsun?
Evet, ben kendi entitimle yarışıyorum.
Sen niye almadın öyle?
Hiç canım ister abi. Ne, niye olsun? Ya drift izleyin şimdi. Tokyo Drift. Hoppala.
Ama sen büyük ihtimal D N F olacaksın.
İnşallah D N F olsam var ya gülerim lan. Ama şu eğer şu araba olmasa D N F olmazdım ya. Kesin D N F'im bak. Size garanti veriyorum, ben D N F'im.
Ve benim bitti bile.
Ha on, on yirmi tane D N F. Ha sıçtık. otuz saniye gelmesen ananın. Abi şu an a, a, adam öldü, ben ölmedim.
Ha şimdi
D N F'im yok böyle, yok böyle bir şey. Para almayacağım yarıştan ya.
Cem sen videodasın değil mi?
Evet. Hayır bak ben D N F olmam.
Hayır olacaksın.
Hayır yeah. Lan oh be. <laughs> Oh be oğlum. Oo.
Oh yeah, dört bin lira.
İbne. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.